Herkese selam. Birkaç aydır laptop incelemiyorduk. Bugün yenilenmiş Acer Nitro beş ile bu duruma son veriyoruz ve Ryzen işlemcili Nvidia G P U'lu Nitro beşi tüm detaylarıyla inceliyoruz. Acer bu seride başta kasa olmak üzere soğutma sistemine kadar birçok şeyi yenilemiş ve önemli belirttiği nokta RAM, S S D ve hard disklerin upgrade edilebildiği yönünde. Yani bu üç bileşeni isterseniz ileride sisteme kendiniz de ekleyebiliyorsunuz. Kasa ve teknik donanım buna oldukça müsait. Şimdi genel tasarımıyla incelememize başlayalım. Daha sonrasında teknik detaylarla oyun testlerine geçeceğiz. Bu arada eğer kanala destek olmak isterseniz abone olup bildirimleri de açmanız yeterli. Evet, önceki Nitro beş modellere göre yenilenmiş kasa kesinlikle daha şık durmakta. Çok fazla ince olan bir laptop değil ama soğutma konusunda getirdiği yeniliklerle bu çok ince olmaması konusu aklınıza bile gelmeyecek diyebilirim. Klavye yapısı hafif içe doğru ve klavyeyi kullanırken bileğinizi rahatça dayamanız için yeterli de bir alan var. Özellikle benim gibi büyük elleri olan birisi çok rahat şekilde klavyeyi kullanabiliyor. Tuş basış hissiyatı tam olması gerektiği gibi, özellikle oyun oynarken beni rahatsız eden herhangi bir yapısı olmadı. Klavye ışığı tek renk kırmızı ama Nitro beşin Intel modellerinde R G B klavyeli modeller de var. Bizim elimizdeki model tek renk kırmızı aydınlatmaya sahip. Touchpad'e gelirsek genelde zaten herkes kendi mouse'unu kullanıyor. Ama touchpad'le kullanımda önemli olan yüzey kayganlığı ve alan yeterliliği bu laptopta gayet iyi seviyelerde. Konum olarak da tam ortada değil, biraz sola doğru kaydırılmış. Ama dediğim gibi muhtemelen siz de kendi mouse'unuzla birlikte kullanacağınız için touchpad'ler fazla kullanılmadığından çok da bir önem teşkil etmiyorlar. Ekrana gelirsek Acer Nitro beş on beş nokta altı inç büyüklüğünde Full H D I P S bin seksen p altmış hertz ekrana sahip. Ekran parlaklığı ve renk canlılığını oldukça sevdim. Ama bunu kameradan anlamanız mümkün değil. Kendiniz kesinlikle yakından görmelisiniz. Kamera bu konularda biraz aldatıcı olabiliyor. I P S olmasının en iyi avantajı sağdan soldan bakışlarda büyük bir görüntü kaybı yaşatmaması ve dediğimiz gibi renk canlılığını da koruması. on beş nokta altı inç olmuş olsa bile benim gözüme öyle küçük geldiğini söyleyemem. Hatta kenarlardan çok da inceltilmiş bir yapısı var. Buna rağmen gözüm on yedi nokta üç inç'i aramadı. Üst tarafta kamera konumlanmış H D yedi yüz yirmi p kamerası var. Şu günlerde uzaktan eğitim için elbette çok rahat iş görecektir. Kendi mikrofonu olduğunu da söyleyelim. Sağ tarafında, sol tarafında ve arka bölümde toplam dört tane hava kanalı mevcut. Bu hava kanalları sayesinde sıcak havanın kasa içinden dışarı tahliyesi soğutma performansında çok önemli bir yere sahip.
Acer dört tarafından hava alan bir kasa yapısıyla soğutma performansına önemli bir katkıda bulunmuş. Dediğimiz gibi çok ince yapıda olan kasalarda bunları yapabilmek çok zor. Kasanın biraz daha kalın olması testlerde ve soğutma performansını incelediğimizde göreceğiniz gibi size süper avantajlar sağlamakta. Peki teknik özelliklerimiz neler? Hemen ona bakalım. İşlemcimiz R beş dört bin altı yüz H, altı çekirdek on iki iş parçacığına sahip bir işlemci kendisi. i yedi onuncu nesillere kafa tutabiliyor adeta. üç gigahertz temel frekans hızı var ve boost ile dört gigahertz'e çıkıyor ama oyun testlerimizde de göreceksiniz. Biz dört gigahertz'i tamamen yakalayabildik. Yani throttle falan kesinlikle söz konusu bile değil. İşlemci soğutma performansında süper bir iş başarılmış. İşlemcinin gücü neyse onu sonuna kadar kullanabildik. Cinebench R yirmide iki bin dokuz yüz seksen iki puan aldık ve işlemcinin gördüğü maksimum sıcaklık yetmiş altı dereceydi. Yani doksan derecelerde çalışan işlemciler göz önüne alındığında Acer'ın soğutma performansı konusunda iyi işler çıkarttığını söyleyebiliyoruz kesinlikle. sekiz gigabayt D D R dört üç bin iki yüz megahertz RAM'i bulunmakta. Bir slot boşta, yani tek sekiz gigabayt RAM mevcut. Eğer bir tane daha sekiz gigabayt RAM alırsanız iki çarpı sekiz olarak dual channel olarak çalışacaklarından dolayı performansınız da buna bağlı olarak çok fazla artar. Hem de oyunlarda sekiz gigabayt RAM sınırıyla ilgili de herhangi bir sorun yaşamazsınız. Laptopu alacak olan arkadaşlar bence en kısa vadede boş RAM slotunu doldurup iki çarpı sekiz olarak kullansınlar derim. beş yüz on iki gigabayt N V M E M iki S S D'miz var. İsterseniz iki buçuk inç hard disk ya da S S D de ekleyebiliyorsunuz. M iki S S D'nin hızını şu an ekranda görmektesiniz. Okuma yazma hızları olarak çok çok iyi değerlere sahip. Acer Nitro beşte Radeon Entegre grafik harici bir de Nvidia G P U bulunmakta. G T X bin altı yüz elli Ti sisteme dahil edilmiş ve böylelikle laptopta aynı zamanda oyun da oynamak isteyen kitleye hitap edilmiş. G T X bin altı yüz elli Ti aslında performans olarak hiç de kötü bir G P U değil. Hatta doğru ayarlarla oynayamayacağınız hiçbir oyunda neredeyse yok gibi. Birazdan oyun testlerinde üzerinde detaylıca konuşacağız bu konunun. Teknik özelliklere devam edelim. İki tane U S B üç nokta iki Gen bir portu, bir tane U S B üç nokta iki Gen iki portu ve bir tane U S B üç nokta iki Gen iki tip C portu bulunmakta. Acer'da artık U S B iki nokta sıfırlara veda etmiş sanırım ve çok da iyi bir iş yapmış. sekiz yüz iki on bir A X desteği var. Gigabit Ethernet'e sahip. Bir tane H D M I bağlantısı var. Mikrofon ve kulaklık bağlantısını da standart olarak söyleyelim.
dört hücreli lityum bataryası bulunuyor. on saate kadar da bataryası çalışabiliyor. Tabi oyun oynayacaksanız mutlaka her laptopta olduğu gibi bunda da prize takılı şekilde oyun oynamanız gerektiğini sanırım söylememize gerek bile yok artık. yüz otuz beş watt adaptörü bulunmakta. Laptopun ağırlığı ise iki nokta kırk kilo. O zaman hemen bu giriş çıkış portları nerelere konumlanmışlar onlara göz atalım. Sağ tarafta U S B üç nokta iki Gen iki tip C portu, hemen yanında U S B üç nokta iki Gen iki portu ve onun yanında da H D M I portu konumlanmış. Onun yanında da hava akış kanalı bulunmakta. Sol tarafta ise gene hava akış kanalı, Ethernet bağlantısı, iki tane U S B üç nokta iki Gen bir portu ve onun yanında da kulaklık ve mikrofon bağlantısı yer almış. Adaptör bağlantısı nerede derseniz o da arka tarafta tam orta kısma konumlandırılmış. Böylece sağda ve solda olarak elinizin etrafında olup sizi rahatsız etmemesi çok güzel düşünülen ince bir ayrıntı olmuş. Klavye üzerindeki NitroSense tuşuna bastığınızda ise ekrana Nitro beş üzerindeki fan ayarlarını ve güç ayarlarını yapabildiğiniz bir arayüz gelecek. Bu şekilde fanların kontrolünü C P U ve G P U üzerinde istediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz ya da güç ayarlarını gene buradan ayarlayabiliyorsunuz. Cool Boost teknolojisini de gene NitroSense uygulaması üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Sistem yükünü buradan izleyip duruma göre gerekli kararları verebileceğiniz faydalı bir uygulama olmuş diyebiliyoruz NitroSense için. Şimdi oyun performansımıza bakalım. G T X bin altı yüz elli Ti G P U'muz var dedik. G T X bin altı yüz elli Ti aslında dediğimiz gibi hiç de öyle yabana atılacak bir G P U değil. Hatta size şunu söyleyeyim. Bu sistemde oyun oynarken G P U limitine takılır mıyım diye düşünmektense G T X bin altı yüz elli Ti'den önce aslında asıl sistem RAM'i sınırına takılabilir miyim diye düşünün. sekiz gigabayt RAM'i on altı gigabayt RAM'e çıkarttıktan sonra G T X bin altı yüz elli Ti sizi hiçbir oyunda engellemez. Rahat rahat oyun oynayabilirsiniz. Tabi şöyle de bir durum var. G T X bin altı yüz elli Ti ekran kartının da gücü sonuçta belli. Size her türlü oyunu tabii ki oynatır ama kendi gücü doğrultusunda grafik ayarlarıyla bunu yapabilir. Yalnız bu tabii ki her oyunda detay kısmanız gerektiği anlamına da gelmiyor. Öyle bir durumda söz konusu değil. Triple A oyunlarda, ultra ayarlarda hiçbir sorun yaratmadan oynattığı oyunlar da var. Ama mesela F P S olarak altmışın altına düşmek istemiyorsanız veya akıcılığa grafik detaylarından daha fazla önem veriyorsanız gereksiz bazı grafik ayarlarını kısarak çok rahat şekilde her oyunu istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Sonuçta G T X bin altı yüz elli Ti'den çok daha güçlü G P U'lar da var. E onlar da tabii boş yere çıkmış değiller. Daha iyi performans verebilmek adına piyasadalar.
Bu noktada sizin laptopu kullanım amacınız çok önemli. Ben her işimi yapıp üstüne kalan boş vakitlerimde oyun da oynamak istiyorum diyorsanız bu laptop size sadece grafik yönünden daha basit e-spor oyunlarını oynatmak yerine Triple A dediğimiz yüksek bütçeye sahip yapım olan ve yüksek bütçeli sistem gerektiren oyunları da tecrübe etmenize imkan verecek. Az önce dediğim gibi G T X bin altı yüz elli Ti'den yana oyunlarda endişeniz olmasın. Ama böyle bir donanıma yakışan da kesinlikle on altı gigabayt RAM olur. Özellikle çift kanal çalıştığı zaman performansınızın da daha fazla artacağını düşünürsek bu durum hem size oyunlarda daha iyi bir performans sunacak hem de sadece oyunlar için değil tüm genel kullanım için, ki buna yüksek RAM isteyen programlar da dahil, çok rahat edeceğiniz bir performans avantajı sağlayacak. Bunun dışında değinmek istediğim bir başka konu, maalesef ne yaptıysam işlemci sıcaklığını değerleri gördüğünüz programa yansıtamadım. Ryzen Mobile işlemciler için bir güncelleme gelecektir programa. Ama şunu söyleyeyim, işlemci hızı gördüğünüz gibi dört bin megahertz'de. Peki bunun anlamı nedir? dört bin megahertz'de sabit kalması işlemci sıcaklığının doksan derecelerde değil, aynı Cinebench testimizde olduğu gibi yetmiş beş yetmiş altı derecelerde olduğunu gösterir. Yani işlemcimiz kendisini soğutmak için hızını frenlemiyor. Sabit olarak boost ile çıkabildiği en yüksek değer olan dört bin megahertz'de oyunları çok rahat oynayabiliyoruz. Bununla beraber G P U sıcaklığını da görüyorsunuz. altmış beş dereceyi geçtiğini gördüğüm bir oyun olmadı. Kesinlikle buz gibi çalışan bir laptop olduğunu söyleyebiliriz ki fanları turbo devirde falan da çalıştırmadık. Bir de onu yaparsanız herhalde inanılmaz sonuçlar elde edersiniz. Ama onu mutlaka kulaklık takarak yapın. Çünkü kulaklık olmadan ses konusunda çok rahatsız olacağınız kesin, onu söyleyeyim. Peki bu laptop nasıl bu kadar serin çalışabiliyor? İçini iyice açıp bir bakalım ne var ne yok görelim. Acer yeni Nitro beş modelinde yeni soğutma teknolojisiyle bir önceki modele göre yüzde yirmi beş daha yüksek termal performans sağladığını belirtmiş. Gördüğünüz soğutma boruları ve fanlar sayesinde sıcak hava oluşan yüzeyde dağılıyor, tek bir noktada toplanmıyor ve fanlar sayesinde hava kanallarından dışarıya atılıyor. Bu şekilde de işlemcinizi ve G P U'nuzu yüzde yüz performansla sıkıntısız şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabii şunu da söyleyelim. Firmalar soğutma sistemleri için bu kadar uğraşırlarken maalesef bazı kullanıcılar laptopun serin çalışmaması için ellerinden geleni yapıyorlar. Hava kanallarını yanlışlıkla kapatabiliyorlar ya da zemin olarak sıcaklığa sebebiyet verecek zeminlerde kullanabiliyorlar. Buna mutlaka çok dikkat edin. Laptopun hava alabileceği rahat bir ortamda kullandıktan sonra işte soğutma performansını net şekilde ekranda görebiliyorsunuz. Soğutma performansının önüne kesinlikle kullanıcı hatası olarak geçmemenizi tavsiye ederim.
Nitro beş D T S X Ultra ses teknolojisiyle ses konusunda da başarılı, berrak ve güçlü bir ses hedeflenmiş. Bu anlamda da iyi bir iş çıkartıldığını söyleyebilirim. Hoparlörleri gayet güzel, sesler temiz, rahatsız edici bir patlama ya da çok derinden gelip insanı sinir eden bir durum söz konusu değil. Benim hoşuma gitti. Genelde laptop kullananlar kulaklıkla oyun oynuyorlar. Ama eğer hoparlörde kullanımda ses yüzünden annenizden, babanızdan ya da eşinizden artık evde kim varsa herhangi bir terlik falan yemiyorsanız oldukça keyif alacağınızı söyleyebilirim. Nitro beş hakkında genel bir değerlendirme yapacak olursak ürün bende oldukça uzun bir süre kaldı ve bende olduğu süre boyunca kullanım sırasında gözüme çarpan büyük bir eksisi kesinlikle olmadı. Dediğim gibi sekiz gigabayt RAM'i zaten on altı gigabayta çıkartırsanız süper şekilde yolunuza devam edersiniz. Hiçbir engeliniz de olmaz. Nitro beşin RAM, S S D ve hard diskini upgrade edebiliyorsunuz tabi ve bunu Acer yetkili servisi ücretsiz olarak yapıyor. Onu da söyleyelim. Eğer kendiniz bu upgrade'i gerçekleştirmek istiyorsanız ürün garanti dışı kalabiliyor. Yani Acer böyle bir durumun olmasını istemiyor. O yüzden eğer böyle bir yükseltme yapacaksanız almak istediğiniz parçayı Acer teknik servisinden satın alıyorsunuz ve parça değişimini burada yaptırabiliyorsunuz. Bunun avantajı ürüne orijinal Acer yedek parça takılacak olup yedek parçaya altı ay garanti verilmesi. Yedek parçayı kendiniz temin etmek isterseniz de Acer Call Center'ı arayarak uyumlu yedek parça bilgisini teknik servisten öğrenebiliyorsunuz. Telefon numarasını video açıklama kısmında bulabilirsiniz. Fiyata gelirsek videonun yapıldığı tarihte sekiz bin dokuz yüz kırk dokuz T L bir fiyat etiketi vardı. Ama bu Windows onlu versiyonu FreeDOS olarak daha uygun fiyata da bulabilirsiniz belki. Ama benim gördüğüm, incelediğimiz donanıma sahip olan ürün bu. Artık laptopu almak isteyenler bunun araştırmasını tabii daha detaylı yapacaklardır. Bugüne kadar kullandığım en serin çalışan laptoptu diyebiliyorum kendisi için. Sıcaklık değerleri çok çok iyiydi. Üstelik fanlar turbo kullanımda bile değilken bu sıcaklık değerleri benim bayağı bir hoşuma gitti. Acer'ın bu konuda güzel bir iş başardığını kesinlikle söylememiz mümkün. Seçenekleriniz arasında olan bir ürünse aklınızda hiçbir soru işareti bırakmayacak bir inceleme olduğunu da umuyorum. Eğer kanala destek olmak isterseniz abone olup bildirimleri de açmanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.